Yaprak dökümünün ferhundesi Deniz Çakır'ın düzenlediği basın toplantısında neden gergin anlar yaşandı? Ünlü oyuncu duruma nasıl müdahale etti? İşte haftanın en ilginç haberi. Yaprak dökümünün ferhundesi Deniz Çakır bu kez de tiyatro sahnelerinde boy gösteriyor. Provalarda ziyaret ettiğimiz ünlü oyuncu başarılı performansıyla göz dolduruyor. Sevgili de böyle bundan sonra. Ha? İstemek demek değil. Yapmıyor gelince korkak öyle mi? Hayatın incisi saydığın şeye can atacaksın. Ve kendi gözünde de yüreksiz olarak yaşayacaksın. Ömrüm boyunca isterim arkasından yapamam diyeceksin. Atatürk'ün bir çağrı düştüğünüz var. Bakalım o dersin ama ayağım üstüne değmesin. Yeter artık. Şimdi Deniz Çakır'la sohbete başlıyoruz. Hanımefendi rol aldığı tiyatro oyununda aşkı her açıdan ele aldıklarını söylüyor. Her yönüyle tartışıyoruz aşkı yani kıskançlığından, öfkesine, sadakatine yani çok yönlü tartışıyoruz. Bazen ilk bakışta aşk diyemediğimiz şeyin bile... Aslında içinde aşk ruhunu barındırdığından söz ediyoruz. Konu aşktan açılmışken Halil Ergün'ün geçtiğimiz haftaya damgasını vuran aşk itirafını hatırlıyoruz. Çünkü saniyeler sonra Deniz Çakır'dan da benzer açıklamalar dinleyeceğiz. Gerçek aşk düşer mi ortalık yere? Ben mesela dört yıl önce çok ağır bir yaş yaşadım. Çok ağır, çok ağır. Kim dedi efendim? Yok ya. <laughs> ben biliyorum, ben biliyorum. Evet, bir çok ağırdı ve... Ben biliyorum. Ya o sokağa düşer mi? Düşmez. Evet, Halil Ergün müthiş bir aşk itirafında bulunmuştu. Ne ilginçtir ki bu haftada yaprak dökümünün bir diğer yıldızı Deniz Çakır aşka dair sözler sarf etti. Genel olarak yani erkeği de çok etkileyen bir şey aşk ama... Kadın biraz daha hassas olduğu için daha çok etkileniyor. Bu sözler adeta Haller Güne cevap niteliği taşıyor. Aşk kadınları daha çok etkiliyor diyor Deniz Çakır. İstanbul gecelerinde sık sık görüntülenmesine ise adeta isyan ediyor güzel oyuncu. Özel hayatını geri planda tutma çabasıyla da olumlu not alıyor bizden. Ya her, her şeyin bir, bir yeri var, zamanı var. Yani siz de özel hayatınızda normal bir kafeden çıktığınızda o anca konuşmak istemek, konuşmak, konuşmak. Yalancıktan konuşmaktansa, yalancıktan gülücükler yaratmaktansa susmak bence daha iyi, daha daha iyi geliyor bana. Ve geldik haberimizin finaline bir muhabir ilginç bir şekilde bizi aradan çıkartıp özel röportaj yapacağını söylüyor Deniz Hanım'la. Ama ne gariptir ki ünlü oyuncunun bile bundan haberi yok. Ben özel röportaj yapacağım. Bunun hiç hiçbir faydası yok. Bugün kadar ben de Ama biz de birkaç soru soruyoruz. Burada bir beş kamera var. Bu gergin anlar daha sonra da devam etti. Söz konusu muhabir meslektaşlarından sert tepki gördü. Deniz çakırsa durumu yumuşatmak için tüm nezaketiyle yaka mikrofonu takıp gelen teklifi kabul etti. Ortaya da şu ilginç görüntüler çıktı. Şimdi bana <laughs>